Evet gençler, sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Bugün günlerden 23 Kasım Pazar. Bugün yaklaşık olarak 6 saatlik çalışma yaptım ama videoyu çok uzun tutmayacağım çünkü karnım ağrıyor birazcık. Nedenini söyleyeceğim. Hemen videoyu yükleyip yani erkenden yatacağım bugün. Yarın sabah da erkenden kalkacağım. Bugün çok çalışamadım. Şöyle sabah kalktım, denememi çözdüm. Okey. Sonrasında çalışacaktım ama babam vesaire geldi. Bugün Maltepe'de işte Sivas günleri vardı. Sivaslı olarak gittim yani bayağı bir yemek yedim. Gerçekten mide spazmı geçirdi. Yani yaklaşık 3,5-4 porsiyon yemek yedim de yani kaç kere Sivas ayağınıza geliyor. Gidemiyorum zaten uzun zamandır. 2 senedir. Neyse yani bugün oraya onu yaptım. Güzel bir gündü benim için, tatlı bir gündü. Neyse. Şimdi denememi göstereceğim. Sonrasında da dediğim gibi yatacağım. Karnım hala ağrıyor birazcık. Bugün 3D'nin Türkiye genel denemesine gittim. Geçen ay yapılan Baykuş denemeleri yaklaşık olarak 3 hafta 1 ay aralıklı gönderdiği için ben şimdi çözebildim. Başlığa da 3D vesaire yazmayacağım da gerçi kapakta olacak kesin. Aynen neyse. Şöyle deneme gayet güzeldi. Zaten hani ben okey artık TYT'de çok iyi oturttum her şeyi. En azından öyle düşünüyorum. Zaten hani 2 senedir, 1,5 senedir TYT çalışmanın etkisi var bunun üstünde. Yani yorumlarda sorun olacak biliyorum, nasıl çıktın vesaire. Ben bunu arada bir hatırlatıyorum. Hani ben kaç ay oldu ya? Temmuz bir yıl say. Bir yıl artı Temmuz'dan 4 ay. 16 aydır ders çalışıyorum. Süper yani. Doğal o yüzden bu netler. Neyse. Şöyle geçelim. Aa bak, Türkçe'de komedi dans üçlüsü yani. Burada ilk sayfada var, sonra bir daha yok. Hep yaptım. Ya paragrafta ya ben şöyle bir şey söylüyorum her zaman. Limit paragrafı hakkını vererek çözen birisinin hiçbir Türkçe denemesinde ciddi manada zorlanacağını düşünmüyorum. Çünkü kitap zor. Bence güzel. Özellikle paragrafta yapı kısmında ben mesela manyak zorlanmıştım ama şu an yani denemelerde çözemediğim paragraf çıkmıyor. Tabii belli taktikler vesaire de var. Hani uyguladığım birkaç şey oluyor. Ne yalan söyleyeyim. Hani yapamadığım sorular oluyor. Sonrasında döndüğüm sorular oluyor. Hani ne yaptığımı da söyleyeyim. Mesela sallıyorum 34. soruyu yapamadım, tamam mı? Burada her türlü şık elersiniz şu an böyle bir soruda. Yani eleyeceğiniz kadar şık eleyin. Sonra tamamen bak burada kelime eşleştirmesi. Aslında bu bir nevi şey gibi. İngilizce sınavına girer gibi. Bilmiyorum siz nasıldınız? Benim İngilizcem çok iyi olmadığı için ortaokulda da lisede de her zaman böyle yukarıda verilen işte bu reading kısımlarıyla alttaki şeyleri direkt birebir aynısını alırdım. Yani kelimelerin hepsinin %100 aynısını alta geçirirdim. Burada da bir nevi aynı mantık. Kelimeleri, benzer kelimeleri yakalayacaksınız, şıkları eleyeceksiniz ve hala yapamadıysan artık orada şıkları karşılaştıracaksın. Hatta bak ben de burada yazıyor.
Şıklar arası farkları ara diye. Burada yazıyor yani. Yani bu soruda çok işe yaramayabilir de. Hani anladınız siz beni. Nerede var öyle bir soru? Burası full şey. Ya işte şunun gibi sorularda hani anladınız siz benim ne demek istediğimi. Kendi yorumlamanızı gerektiren sorularda. Onun dışında bence sağlam bir sosyal vardı. Genel olarak aslında 3'lerin denemeleri bilgi ağırlıklı oluyor. Ama ben hangisi bilgi ağırlıklı onu da bilmiyorum <laughs> coğrafya dışında. Yani mesela bu soru bilgi ağırlıklı mı bunu bilmiyorum. Ya da belki bu sorulardan birisi bilgi ağırlıklıydı. Bunu bilmiyorum ama coğrafyada biliyorum. Ve coğrafyada bunu hatalı yaptım. Şöyle İzmir'de Akdeniz iklimi görülüyormuş. Bunu bilmiyordum yani. Hatta şey var ya, Karstik Akdeniz Kızılçam Maki Çalıkış Cephe işte. Oradan dedim hani burası değil ama İzmir'de de Akdeniz iklimi görülüyormuş. Sonrasında bu zaten değil, bilmiyorum yani. Matematik. Ya burada okey. Zaten harika bir net. Lafım yok. Bir şey demiyorum. Sadece kendime bir yerden ciddi kızıyorum. Hani geçelim. Ya bence güzel soruları vardı. Ama ya burada aslında bana yorum düşmez. Her soru çok kaliteliydi bence. Şurada ya şu iki soruda birazcık zorlandım ama yaptım yani. Onun dışında hani gerçekten akla kara çok bir soru yoktu. Ben burada barış problemlerinin, apotom problemlerinin ciddi etkisini görüyorum. Bence problemlerde ekstra geliştim yani. Geçen sene bu kadar hızlı, bu kadar net yapamıyordum. Bu problemlerde bayağı zorlanıyordum. Hatta ya geçen sene çözdüğüm 3D Türkiye genel denemesini bulursam bir sonraki videoda karşılaştıralım. Şu an onu bulmakla uğraşamayacağım. Ben bakacağım eski geçen sene çözdüğüm denemelere. Bir geçen sene çözdüğümle bu sene çözdüğümü bir karşılaştıralım bakalım. Hani aradaki fark, belki bir çıkarım yaparız. Çıkarım yaptı bal kabağı. Evet abi burada bak. Geri zekalı. Yemin ederim var ya. Burada 2KK diye ayırmak yerine ağırlık merkezini. Yani bak şu şekilde ayırmak yerine soruyu çözerken şu şekilde ayırmışım. Yani bak bu kadar geometrideki soruları yaptın, tamam mı? Mesela bak şu soruya bile burada 5 12'yi görünce direkt 13 diyecek zibilyon tane enayi tanıyorum. Yani hadi kendinize bunu böyle diyeyim, enayi yanlış anlamayın. Yani anlayabilirsiniz ama yani bu kadar basit düşünülecek bir şey yok bence. O yüzden hani dediğim gibi ya bu kadar basit, evet bazen gerçekten böyle soruyorlar. Mesela 3 3 4 görünce, ay pardon 4 görünce işte soruda böyle 5'in katı bir şey görünce direkt oraya 3 4 5'i yapıştırıyorsun. Okey ama ya önce bir de düşün yani. Hani benim burada gerçekten yaptığım şey bu. Ne yalan söyleyeyim, ben de kafam Ceyhan'a gitti ama sonra bak çözdüm. Cevap Bursa'ymış. Burada kimseye enayi demedim ya. Ben bazen böyle sert yorum yapıyorum. O ağzıma geliyor. Özür diliyorum sonrasında.
Burada bu. Ya şöyle şunun yorumunu ben yaptım ama şunu yapamadım. Aslında bu da çok <laughs> kolaymış. Yani ama neyse yapacak bir şey yok. Fizikte yine yani hocam sağlam bir şeyler denemiş. Helal olsun. Güzel sorulardı. Evet. Öyle yani. Ama kimya ve biyolojim. Ben kimyada zaten 3D'nin denemelerini çözüyorum ya. Bu deneme bana o yüzden yani rutin olarak yaptığım bir şeymiş gibi geldi. Hani güzel. Ve şu viskozite sorusu gerçekten 3D'nin en sevdiği sorulardan <laughs> birisi falan yani. Yani denemede de çokça var. Burada da var. Gerçi ÖSYM de seviyor. Hani o yüzden şey yok. Biyolojide de zor bir soru. Ya bence şu ikisi bayağı kolaydı zaten. Ya ben sorulara kolay zor demeyeceğim burada. Şu an lafımı geri alıyorum. Çünkü yapamamış birisi bundan etkilenebilir. Özür dilerim. Her denemede değişiyor gençler. Mesela bak şu soru hayvan gibi kolay yani. Eminim bunu hani birçok kişi ya geometriye uğraşmış, çalışmış birçok kişi yapabilmiştir. Belki bunlarda yapamadıkları sorular vardır vesaire. Ama ben bunu yapamadım. Neden? O sınav hakkı esnasında yanlış düşünmüşüm. Bu sorunun doğru çözümünü öğren ve geç. Hatanı düzelt ve geç. Bitmiştir. Bu arada benim ışığım böyle elim giriyor ya, kapatıyor. Neyse o birazcık kötü ama beni böyle sevin. Öyle yani. Denemem böyleydi. Güzel gidiyor şu anda genel olarak. Çok kalite, çok yakışıklı kapağı olan bir denemeye girdim. Yani bir sonraki videoda bu denemeyle geçen sene çözdüğüm denemeyi bulup karşılaşacağım. Yüksek ihtimalle depoda onu bulup karşılaştıracağım. Bu sene güzel gidiyoruz. Şöyle eksiklerimi de buraya yazdım. Yani şöyle kelime defteri tutuyorum zaten hali hazırda ama bayağıdır hani programım ağır olduğu için bu hafta neredeyse 60 ya 63 saatlik program vardı. Ben şu an 6 saat hallettim. Geriye kaldı 57 saat. Bu hafta Stranger Things'in son sezonu çıkıyor. Ya o yüzden bir gün sıkıntı da ya bitirmek istiyorum aslında ilk çıktığı gece de. Bilmiyorum ya. Olmadı programa odaklanacağım, sonra izleyeceğim artık. Ama çok neyse bakacağız. O gün geldiğinde konuşuruz zaten. Perşembe günü. Ha, öyle. Böyle video atacağım artık. Hani bu düzene girdim, bilginiz dahilinde olsun. Hani böyle şey olmasa da video atacağım. Çok fazla çalışmamış olsam da video atacağım. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Ben bu arada videoyu bir anda bitiriyorum lan. Bir şey yarıda bırakmadım değil mi? Neyse bıraktıysam bile kime kalmış. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. İyi çalışmalar. Görüşürüz. Allah lan. <laughs>